Ya niye bal üretmiyorsun? Niye bal satmıyorsun? Niye balla ilgili bir ürün yok falan filan diyorlar. Ya arkadaş araştırıyorum. Bal tamam, alıyorum satıyorum. Doğal bal alıyorum satıyorum. Ama balın beslendiği zaman insanlar kandidayı besliyor. Bağırsağında mantar yoksa candida bal yiyebilirsin. İşte candida kuduruyor, değişiyor, dönüşüyor. Glikozla besleniyor. Bunun yüzde otuz biri glikoz, yüzde otuz sekizi fruktoz, bal. Hepsi vitamin, mineral, enzim deposu ama Kur'an'da da geçiyor ayet, bal için şifa diyor. Yaradan özelliklerini sayıyor. Ama bir hadis gördüm. Peygamberimiz diyor ki bal şerbeti bütün ilaçlardan üstündür. Allah Allah, şaşırdım kaldım. Bu söz sadece o güne ait bir söz değil. Kıyamete kadar geçerli olan bir söz. Peki nasıl oluyor? O zaman candida ile ilgili beslenememesi gerekir. Araştırdım. Balı çözdüğünüzde suyla bal şurubu, bal şerbeti bağırsağa varmadan mide tarafından emiliyor, absorbe ediyor, direkt kana karışıyor. Candida bunu toksik maddeye dönüştüremiyor. Bitti gitti. Aa, çok enteresan bir durum. Hemen ürettim, denedim. Ama benim üretmiş olduğum bal şerbetinde anzer balı var, geven balı var, kekik balı var, çörek otu balı var, çörek otu, deve dikeni balı var, topuz dikeni diye bir diken var, onun balı var. Yani bağışıklık sistemini güçlendiren, sistemi çalıştıran çok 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 çeşit çeşit ballar var. Ben bunu aldım, denedim, yaptım, ürettim, uyuyamadım. Yattım, uyuyamadım, kalktım, gezdim. Aksaray'da dolandım, gezdim, yaptım. Yine uyuyamadım. Saat oldu bir. Yine gittim, gezdim, geldim, yattım. Yine uyuyamadım. Saat oldu üç. Anca uyuyabildim. Ya ben niye uyuyamadım böyle deli gibi dolanıyorum bütün Aksaray'da. <laughs> Bal, baldan başka bir şey yok hayatımda değişen bu bal şerbeti. Aa, okudum ki, araştırdım ki iyi bir araştırma. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, enerji veriyor. Çok yoğun enerji veriyor. O zaman sabah öğle tüketip akşam içmedim. Ama buna rağmen aşırı enerji veriyor.